Oh, ne güzel bir gün. Ne? Suudi Arabistan benim topraklarımdan almış. Sen şimdi görürsün. Hayır, yapma. Oh be, son anda. İşte Almanya da büyümüş. He. Almanya'dan biraz toprak alayım. Heh, çok güzel aldım. Lan ne yapıyorsun? Ben de senden alırım, görürsün. Nasıl yaptın lan? Sen şimdi görürsün. Şimdi yok alma vakti. Yes be, sonunda gitti işte Cezayir'de. Veya Cezayir'de olmasın ya. İsviçre'yi alayım, sonra da Çin'i alayım. En son Cezayir'i alayım bence ya. Tamam. İsviçre. Ne var lan? İsviçre. Tuz adamı dinir. Oldu. Yanlış bildin. Şimdi görürsün. Hayır. Oh be, sonunda. Şimdi Çin. Çin, seni alacağım. Alamazsın ki aga. Ben alırım ama sen şimdi görürsün. Hayır, yapma. Yaptım bile. Sıra Cezayir'de. Cezayir ve hayır. Ve bütün her yer Asya kıtasında Türkiye'nin oldu.